Merhaba arkadaşlar, Aşk Ceyiz kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarıma bir mükemmel izlemeye devam edersiniz. Düğüm de yayın hayatına devam eden her lütfen gönü sevilen, izleyiciler tarafından tam notanmayı başarmış, imanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karideli sizlerle izleyicilerimizin özel olarak topladık Umarız topladığımız karidenin hepsini beğenip kanalımıza izlemeyi devam edersiniz Sizlerde diziyle ilgili sevgili oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz Arkadaşlar kanalımızdaki şu videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar İyi ki varsınız değerli izleyiciler Umarım her zaman bizimle kalırsınız güle güle arkadaşlar hoşçakalın